Sevgili futbol severler, hepiniz kanalımıza, Futbol Plus'a hoş geldiniz. Bugün ben Soner Sancak, sevgili Fatih Doğan'la birlikte sizlerleyiz. Siyah beyazlı takımdan Beşiktaş'tan haberleri sizlere aktarmak için buradayız. Fatih abi hoş geldin.
Hoş bulduk Soner.
Nasılsın abi, iyi misin öncelikle?
İyi, gayet iyi. Hayat güzel. Yaşamaya değer.
Çok iyi. Harika. Her zaman bu modda olmalı insan. Fatih abi, sevgili izleyenlerimizi de çok fazla bekletmeden Beşiktaş'ın gündemine geçelim. Öncelikle abi bir konferans ligindeki Kiev maçına bir tekrardan dönelim istersen. Kiev maçından sonra teknik direktör Lucescu'nun açıklamaları vardı. Beşiktaş'a karşı değil de sanki Afrika milli takımına karşı oynadık gibi bir açıklaması vardı. Hafif şakada da bir gönderme olabilir tabii ama yine de bazı futbolcuların, özellikle bazı Afrika kökenli futbolcuların buna bir tepkisi, tavrı oldu. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşayabilir mi Lucescu ya da Beşiktaş kulübü Lucescu'ya bununla ilgili bir yaptırım uygulayabilir mi UEFA ile birlikte? Böyle bir girişim var mı ya da olacak mı? Ya da çok ciddiye alınmayacak bir konu mu?
Yani <laughs> bence ciddiye almayacak bir konu. Lucescu'nun iki şey var. Bir, Beşiktaş'ı çok yakinen takip ettiğini, güncel konuları bildiğini, Afrika Kupası öncesi bu kadar yabancı ve Afrikalı oyuncu sayısındaki artış ve transfer etki etmesinin Lucescu tarafından da bilindiğini ve takip edildiğini gösteriyor. Bu bir. İki, Lucescu çalıştım Beşiktaş'ta da milli takımda da humanist bir kişiliktir. Yani böyle bir tavrı da yoktur. O yüzden yani tepki gösterecek bir durumda görmüyorum işin açıkçası.
Hı hı.
Tespitte bulunmuştur. Beşiktaş'ta sevilen, sayılan, bizlerin de değer verdiği gerçek bir futbol adamıdır. O yüzden bu konuda özellikle Kiev'e çıktığı destek, Kiev'e yaptığı sahiplenme Romanya'da adeta ki bütün ihtiyaçlarıyla gideriyor. Oyuncuları ayakta tutuyor. Onların kendi ülkelerini temsil etmesi için, maçların devam etmesi için fedakarlıkta bulunuyor. Hangi teknik direktör bunu yapabilir? Hangi teknik direktör bu sorumluluğu üstlenebilir? Siz Roman vatandaşısınız. Dinamo Kiev'in hocasısınız. Shakhtar'da hocalık yapmışsınız. Kalkıyorsunuz, Ukrayna bu durumda açıklamalar yapıyorsunuz ve Ukrayna'nın ayakta kalması için, Kiev'in ayakta kalması için bir fedakarlık yapıyorsunuz. Arkadaşlar yani burada yapmış olduğu bir benzetmeyi başka yerlere çekmenin hiç anlamı yok.
Hı hı.
Yani Lucescu söyleyebilir. Hakkı da var, söyleyebilir de. Yani biz söyleyince sorun olmuyor da Lucescu söyleyince mi sorun olacak? Yani ama Şenol Güneş kendisi söyledi. Yani dedi evet Afrikalı futbolcuların sayısının artmasını milli takım sürecinde sıkıntı yaşayabiliriz dedi.
O yüzden buradaki benzetmeden de hani Beşiktaş kulübünün alınganlık göstereceğini ya da Afrikalı oyuncular algı göstereceğini düşünüyor. Niye alınıyorlar? Hayır, alınacak bir şey mi var? Ne var? Yani Afrika milli takımda olmak kötü bir şey mi? Yani gayet iyi bir şey ama Beşiktaş açısından bu kadar Afrika milli takımına giden kıymetli oyuncuyu bir araya toplarsan yarın şampiyona döneminde 1,5 ay gibi, tırnak içinde 1,5 ay gibi sürede onlardan mahrum kalırsın. Sonuç itibariyle güzel bir maç oldu, keyifli bir maç oldu. Her türlü imkansızlıklara rağmen Lucescu takımı elinden geleni yaptı, iyi mücadele sergiledi. Saygı duyulur. Eğer bir rakip size iyi mücadele sergiliyorsa saygı duyacaksınız. Çünkü o size saygı duyduğunu gösterir. Bugün Beşiktaşlı oyunculara neden saygı duyduk? Muhteşem oynadıkları için mi? Hayır. Galip geldikleri için? Hayır. En azından benim açımdan söyleyeyim. Kaybetmeyi kabul etmediler. Yani kazanmak için mücadele ettiler. Tempo arttıkça, goller geldikçe hatalar olmasına rağmen kazanma karakteri ortaya koydular. Beşiktaş takımının en sevdiği, Beşiktaş taraftarının en sevdiği konu da oyuncuların saha içerisinde kazanmak adına karakter koymasıdır. Eğer bunu koyarsanız, kazanmasanız bile seyirci sizi alkışlar. Ama Beşiktaş'ın Pendik maçından Kiev maçına vardığın zaman işin açıkçası Pendik'te kazanmayı isteyen, bunun için mücadele eden, yorgunluk problemlerini aşamayan, takım olabilme sorunlarını öteleyemeyen ve bu sıkıntıların birleşkesiyle, hakem faktörünün de etkisiyle, golünün de hakem tarafından çalınması mı diyelim, iptal edilmesi mi diyelim, her şey diyebilirsiniz. Bir ortamda iyi futbol oynayamadı. O işin diğer yönüydü. Ama Kiev maçında çok iyi futbol yoktu ama ikinci yarı müthiş bir direnç, müthiş bir istek ve karakter vardı. Bu da yönetimi ve camiayı rahatlattı. Özellikle sonra şunu söylememiz lazım. Hani Kiev sendromu, böyle bir karışıklık vardı. Kiev protokolü gibi derler ya hep. Sendrom olmuş, gol oldu, olmadı. Karambol, özür dilerim. Kiev karambolü.
Kiev karambolü.
Evet, şimdi Beşiktaş da aslında tipik bir Kiev karambolü yaşıyordu camiada. Kiev, yani o bir şey oluyor, karışık, orada bir karışıklık var, giriyor, girmiyor, oluyor, olmuyor, istifa sesleri geliyor. Tam böyle bir Kiev karambolü. İşte böyle bir ortamda Kiev maçı o karambolün bir çıkış gibi oldu, bir nefes almak gibi oldu, bir serum takmak gibi oldu. O yüzden bu galibiyetin bir galibiyetten ötesi olduğunu söyleyebiliriz. En azından eğer aksi takdirde bu turda herhangi bir olumsuz sonuç o Kiev karambolü manşetlerini yeniden gündeme taşıyabilirdi. Şu anda Beşiktaş Kiev karambolüne girmeden hemen onun üzerinden çıkarak kendi güneşine, Şenol Güneş'ine sarıldı. Ve tur içinde, playofflar içinde çok önemli bir kapıyı, eşiği aralamış oldu.
Senin de dediğin gibi Fatih abi, bu galibiyet yani uzatmalarda da gelmiş olsa Zaynutdinov attığı golle Beşiktaş'a galibiyeti getirdi Kiev karşısında ve ilaç gibi bir galibiyet oldu bu. Bunun devamında şimdi konuyu transfere tabii ki de getireceğim. Transfer döneminde artık son düzlüğüne girdik diyebiliriz. Bir eksik görülen yerlere oyuncular gelecek mi? Ya da gündemde bir isim var mı? Bir isim alabilir miyiz abi?
Şimdi Bahtiyar Zaynutdinov golünü attı. Çok iyi bir başlangıç yaptı. Öncelikle bu tür başlangıçlar yapmak çok isabetlidir, iyidir. Oyuncular için de moral olur. Ben Beşiktaş'ta dün itibariyle yine Colley'in inanılmaz yükselişini gördüm. Son 1-2 maçta çok iyi oynuyor. Sahada iyi. Aboubakar iyi. Gedson Pendik maçında kötüydü ama Kiev maçında daha oyunun içerisindeydi ve özellikle Rashica'nın eski ifadenizle Rashica'nın asisti ve arkasından o bölgedeki Bahtiyar Zaynutdinov'un golü gerçekten Beşiktaş'a moral sağladı. Bu tür etkiler, kulübeden gelen etkiler çok kıymetli ve değerlidir. Başlangıçlar önemlidir. Bu transferin gerçekleşmesinde tabii ki zaman içerisinde göreceğiz ama bir joker alındı. Mavi kart statüsüyle, Türk statüsüyle oynayacak. Bu da çok önemli. Bahtiyar. Çabuk adapte olacağını düşünüyorum. Burada da istifa eden yönetici Serhan Çetinsaya'nın da Bahtiyar Zaynutdinov transferinde de önemli katkısının olduğunu söylememiz lazım. Önemli olan bu transferin Rashica'nın, Zaynutdinov'un, yarın belki Rebic'in, Cenk dönüyor. Ghezzal'ın durumu belirsiz. O netleşecek. Onana evet eleştirilebilecek bir performans sergiliyor ama belki de bu kadar ağır eleştirileri hak etmiyor. Ona da belki biraz zaman vermek gerekiyor. Bunları yaşayıp hep birlikte göreceğiz. Ama bir şey söyleyeyim. Beşiktaş bir stoper ve bir 10 numara şeyi var. Kafasında bir projesi var. Hatta Pepe ile ilgili takibinden vazgeçmedi. O da Başakşehir'in isteği yansıdı. Ghezzal'ı alabiliriz noktasında. Eğer Ghezzal takımdan ayrılırsa Montero da takımdan ayrılacak bu arada stoper geldikten sonra.
Hı hı.
Belki de Muleka kiralık verilebilir. O zaman iki transfer. Şu anda bir stoper gözüküyor, bir 10 numara bana gözüküyor. Hala dillendirmese de o bekletiliyor. Talisca ilgilenmiyoruz deseler de şartlar oluşursa, maliyetler yarıya inirse en azından Talisca tekrar gündeme gelebilir. O yüzden Beşiktaş'ta ne zaman olur bu işler? Bence Avrupa'da transfer tahtası kapandığı gün Orada dışarıda kalan Beşiktaş'ın görüştüğü ama hep bir yerde teklif bekleyen oyunculara yönelecek. Hani fırsat transferi dedikleri, kupon transferi dedikleri oyuncular. Kapısı kapanmış, Avrupa'da bir yere gidemeyen takımların ilk tercihi Türkiye olacağı için bu anlamda ilk tercihlerinden biri. Beşiktaş'ta stoper ve 10 numara konusunda onu kovalayacak gözüküyor. O yüzden transfer bitmedi. Çalışmalar devam ediyor. Hala Beşiktaş elindeki listeye çalışıyor.
Fatih Doğan, ağzına sağlık.
İyi yayınlar diliyorum. Ben teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Seninle yayın yapmak keyif. Siz değerli izleyenlerimize de teşekkür ediyoruz bizimle olduğunuz için. Bir sonraki yayında tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.